Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, masumlarımızla birlikteyiz ve mübarek Ramazan-ı Şerifimizde bereket soframızda bulunan kardeşlerimize bugün Hüseyin ve Derya Doğan'ın verdiği anneleri Hayriye Hanım hayrına kardeşlerimize yemek ikramında bulunduk. Rabbim hayrınızı, niyetinizi, bütün dualarınızı dergah hizmetinde kabul eylesin. Size, Rabbim size, ailenize, tüm sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Her türlü kazadan, beladan, musibetten, şerden, kem gözden, nazardan Rabbim sizi muhafaza etsin. Rabbim tüm merhumlarımızın taksiratlarını affeylesin. Onları cennetiyle müjdelesin. Bu yapılan hayırdan kendilerini haberdar eyleyip kabirlerini Rabbim nurlandırsın. Şimdi kardeşlerimizle beraber hayırseverlerimiz Hüseyin ve Derya Doğan için ve anneleri Hayriye Hanım için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
La tec'alna Lillezine kafaru.
Amin. Amin.
Lana Rabbana.
Amin.
Entel azizul hakim.
Amin.
Selamun alel murselin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Amin. Mevlam kabul eylesin.